Arkadaşlar selam. Bugün bir günlüğüne Adopt Me'ye yeni başlayacağız. Ben başlamıştım. Yeni bir hesap açmıştım. Ve general dediği, benim general dediği bu. Ben şimdi kendi kendime bir karakter yapmak istiyorum. Allah, ne oldu? Baby seçtim yanlışlıkla. Neyse. Baby istemiyorum ben. Kendi kendime bir karakter yapmak istiyorum. Ya ben bu vücudu seviyorum da yani bu biraz daha yakın geliyor bana, ne bileyim. Sıkıcıyla ne bileyim işte, anladınız siz. Benim bir tane karakterim vardı. Şimdi onu yapma çalışacağım. Şuraya yazalım adını. Tamam. Evet, şurada hemen bir tane buldum onun şapkasından. Şu gözlük vardı. Yok, şu gözlük vardı. Evet, şu gözlük vardı. Orada herkes çekiyordu, bütün YouTuber'lar. Ben de çekeyim <coughs> dedim. Boğazıma bir şey takıldı. Neredeydi altı ya? Altını bulamıyorum. Bu muydu? Yok. Bunun tam tersi. Altı kırmızı, üstü siyahtı. Bunda üstü kırmızı, altı siyah. Bekleyin bir en yukarıya bakalım. En yukarıda göğüs katalogda bu arada. En yukarıda yok. Nerede olabilir ki? Ha, şu. Bulduk. Şimdi şunu çıkaralım. Üstünde de bu vardı. Bir de şuraya pap yazalım. Pap. Evet, güzel. Bakın size bir hile öğreteceğim. Buraya happy yazıyoruz. Ama generale gitmeden happy yazdığımızda bizden Robux istiyor. Niye bilmiyorum. Yani burada bug olmuş. Bir de yürüyüşü şöyleydi. Adını MS Santa koyacağım. MS Santa Noel anne demek. Galaxy Pro Kemisa. Bu nasıl bir isim? Burada ben Ketim var şimdilik. Adım bu arada bu hesaptan da arkadaş. Adım SGG Pelinix. Adım SGG Pelinix. Böyle de kalacak. <laughs> Ne bileyim, evimi kilitleyeceğim. Evime bir ışık alacağım ya. Çok karanlık oluyor böyle. Burada odamı falan da düzenledim diye biliyorum ben. Bunu da alabiliriz. Bak bu ne? Şöyle. Mutfağıma bir koyayım. Tam şurada televizyon da olacak. Alacağım. O zaman şuraya da koyalım. Tamam, bence aydınlık oldu. Şimdi gidelim.
Nereye gideceğimiz hakkında bir fikir bilmiyorum. 1080 olmuş hemen. Vay. Toys'larımda hiçbir şey yok. Giflerde de yok. Ben hemen giflere ışınlanacağım. Ve biraz daha kendi kasacağım yani. Niye bu kadar az kendi kasmışım? Ve ne yapacağımı siz tahmin edin. Bir sürü. Aa, nasıl ya? Burada bir sürü Golden Griffin var. Golden Griffin diyorum, alışmışım. Golden Griffin demeye. Önce şuradan bir şekerlerimizi toplayalım. Ben hepsini toplayacağım şimdi. Prenses mi oldu? Abi. Böyle konuşuyor konuşuyor. Abi, burada YouTube'a çok video atmak, az video atmak zorundayım. Çünkü TikTok'ta bayağı bir video attım. Yani dengesizim ben. Yine çarptık. Arkadaşlar burada TikTok hesabımı hala takip etmemişsiniz. Bunu biliyorum. 28 takipçiye ulaştık. Kesin sizindir. TikTok adım unicorn boşluk prosu böyle yazılıyor. Bunu yazarsanız benim hesabım çıkıyor. Oradan da takibe basıp edebilirsin. Hatta YouTube logosu var. Oradan da benim YouTube kanalıma erişebilirsiniz eğer YouTube olmayanlar için. Yani TikTok kullanıp da YouTube'a çok online girmeyenler için benim YouTube kanalımda ziyaret edebilirsiniz TikTok'tan. Bunu diyorum. Çünkü ben TikTok'a YouTube'u bağladım. Ondan olabilir. Şöyle hemen kurabiyelerimi de alalım. Bayağı bir kurabiye oldu. Evet. Ne ses geldi. Allah'ım yarabbim. Şunları hemen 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 toplayalım. Burada Gingerbread'la gerçekten çok güzel alabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar hemen biriktirin Gingerbread'larınızı. Kara gelince yavaşlıyor. Ve bayağı bir oyuncak var. O oyuncaklara artık çok güzel şeyler verirler, ben bilirim. Niye şey yapıyorum ya? Burada arkadaşlar Aven'e girince çok güzel Robux çekilişleri olacak. Pet çekilişleri olacak falan. Falan. İşte öyle. Bu arada ben logomu değiştireyim mi diye düşündüm de hiç güzel bir logo yok. Yani unicorn'la ilgili ve onun yanında bir kız olacak. Bir tane logo buldum, o da boyanmamıştı yani. Onun için değiştirmedim. Bence bu logo hoş şu anlık. 163 kendimi. Abi daha fazla toplayabilirim ha. Çüş.
Daha fazla kendi topluyorum şu an. Videonun yarısı kendi toplamakla geçti. Hakikaten de videonun yarısı kendi toplamakla geçti ya. No. İstemiyorum şimdi toplamak. Nope. Bu arada benim kuzenimin de TikTok hesabı var. Onu da takip edin. Onun adı da TikTok'ın alttan çizgi, bekleyin. Yanlış dedim. Onun da adı ben yom yom git ya. <laughs> Yok öyle değil de. Onun da TikTok adı şeydi diye hatırlıyorum ben. TikToker nokta alttan çizgi nokta 17 12. Bunu böyle yazarsanız o çıkar. O da benim kuzenimin hesabı oluyor. Benimle ilgili videolar attı. Ben de onunla ilgili videolar attım. 190 kendi var. Wow. Şimdi kardan adam yapmaya gidiyoruz. Önce şuradaki toys'umuzu alalım. Arayalım. Ya. Snowball Launcher. Şimdi değil kardeşim. Hediye arıyorum. Hediye arıyorum. Abi. Beni sinirlendirme. Halla kim ya? As bak 2000. As bak benim hiçbir şeyim yok. Bir cat var. Right, tamam da benim bir şeyim yok. Bu gösteriş. Abi bende bir şey yok. Bir şey. Ne atıyorsun trade ya? Şu an hediye arıyorum. Nerede? Nerede ya? Şuraların yakınında vardı. Heh, şurada gördüm. Bayağı bir oyuncak alacağım burada bu gingerbread'larla. Petware'lardan da klasik şeyler var. Acıktı, hemen tostumuz var, onu yedirelim. Şuradan dışını arayalım. Evet, bir tanesini boyadık. Şimdi başka bir hediye bulmamız gerekiyor. Hadi bulalım. Orada burada bir Furry Frost gördüm. Bunları yapmışız. Tık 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 tık. Ya keşke arabam olsa. Biliyorum araba alabilirim. Ama yorula yorula gitmeyi tercih ediyorum. <laughs> Abi aradığımız başka bir şey diyor yok. Hı.
Abi hediye yok, hediye. Hediye yok. Neyse normal. Bir dahakine yaparız. Gelin ben şuradan hemen bir tane kardan onu yapmıştım. Şuradakini, aha tek o kalmış. O zaman 300 gingerbread verecek. Ve onlarla mükemmel oyuncakları alacağım. Hepsini bitireceğim. 300 gingerbread geliyor. 3, 2, 1. Wow geldi. Nice. 3, 2, 1. Aha nice geldi. Wow. Hemen ben gidiyorum. Kediyi de kucağımıza alıyorum. Onu şeyle gezeyim, stroller'la. La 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 la. Umarım ses kalitesi <clears throat> iyidir çünkü çok az çıkmış bir kere. Yani ne diyeyim. Bu arada arkadaşlar 17 abone ne? Çok gururlandırdınız beni. 17 abone. Hayır yani. Şimdi 14.
Tatlım ben senin odana geldim.
Tamam. Arkadaşlar bir durum oldu. Kapatmak yani şey yapmak zorunda kaldım. Ben şimdi hemen gitmem gerek oraya. Bu arada arkadaşlar bu yedek hesap gerçekten büyüyecek bir hesap olacak. Onun için bu hesabı isteyenler de yorumlara yazabilir mesela. Neyse. Evde temizlik yapılıyor. Onların sesi gelirse özür dilerim. Kedim nerede benim?
Buraya mı geçtin?
Ne videodayım ya. Video çekiyorum. Önce şuradan hemen bir dolduracağım, böyle dolduracağım. Bayağı bir oyuncak alacağım. Gift toylarım da dolacak. Olacak. Bayağı bir olacak onlar da.
Onların altı siyah olabilir, yenilerine varsa.
Evet arkadaşlar sonunda geldim. Konuşup konuşup duruyorum. Alalım. Hadi. Elimize gelmedi. Dolandırıldık. Paramız da gitmedi. Ey. Toylar da geldi oğlum. Şundan bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha. Bir de bundan alalım. Bir tane daha alalım. Oğlum çok iyi var ya. Dünyanın en iyi alışverişini yaptım. Bu kadar ginger bu arada da harcayayım mı? <laughs> Toylarıma bakın. <laughs> Çok güzel bayağı bir şey oldu. Yok artık almayacağım. O zaman yavaştan videonun sonuna gel. Önce reset çekip bunun istediklerini yapacağım. Yay! Ama bu kadarın girl annesinin. Şuraya bir pizza koyalım. Pizza. Pizza.
Pizza. Yemek bölümüne mi koysak? Pizzayı nereye koyalım ki? Şu bıçaklar ya içine girdi lan. Oğlum bıçakları şuraya koyacağım. Pizzayı buraya koyacağım ki yemek alabilelim. Benim bozuldu, yapamıyoruz. O zaman bıçakları kaldıracağım. Bunu koyacağım. Tamam, böyle oluyor bu. O zaman evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bu hesabı isteyenler aşağıdan yorumlara yazabilir. Ben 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 diye şifreyi ve şey gönderirim. Ama bilmiyorum, göndermedi bilirim. Siz isterseniz arkadaşlar. Ya da başka bir hesap verebilirim. Başka gelişmiş, çok gelişmiş bir hesabım var. Onu verebilirim arkadaşlar istiyorsanız. Şu yesin bir pizzasını. Haydi bye bye. Bye bye. Allah, eksi tam dedim. Niye? Niye dedim? Tamam o zaman. Bye bye.